Bana kalırsa akil adamlar arasında, çok samimi söylüyorum bunu, Ruşen Çakır mutlaka yer almalı. Ruşen, onu soracaktım.
Bana kalırsa almamalı.
Ruşen Çakır yer almak ister mi?
Yok, istemem.
Neden?
Ee, bu süreç, ben gazeteciyim, bu süreç, tabii tabii, ben de samimi cevap.
Bu so- samimi soruyorum. Yani gerçekten yer almanı istiyorum.
Bu süreç e, gazetecilik için çok verimli bir süreç. Her ne kadar bir takım engeller olsa da bu süreci bir gazeteci olarak yıllardır takip ettiğim bir olay, gazeteci olarak tamamlam- tamamlamak isterim. Böyle bir yapının içerisinde yer aldığım zaman, alsam eğer olacağı yok yani diyelim ki, gazeteci olarak dayanamam. Yani gözümün önünde bir takım şeyler, bir takım gizliliklere riayet etmek gerekir vesaire. İçim içim yer zaten, yapamam yani. Ee, ben gazeteci olarak bu olayı
Yayınlar mısın bu tutanakları?
efendim,
Öyle soruyorum. Modern soruyla soruyorum. Yayınlar mısın bu tutanakları, bu konuşmaları?
ya bu tam şey gibi yani, <laughs> kediye ciğer teslim etmek gibi bir şey oluyor. Ee, şunu söyleyeyim. Akil insanlarla görüşerek onların faaliyetlerini haber yapmak, onlar üzerine yorum yapmak daha cazip benim açımdan. Ee, kaldı ki çok sayıda bu konuyu hak eden, böyle bir e, sorumluluğu üstlenebilecek olarak, üstlenebilecek ve kendileri de isteyen insanlar var. E, zaten bir takım hazırlıklar da olduğu söyleniyor. E, bakalım bunu gazeteci olarak sonra bir araya gelir tartışırız yine.
Peki o zaman. Bu, bunu, bunu da rahat sorabilirim o halde. Gönlünden kim geçiyor? Kimler geçiyor veya?
Çok isim var, çok isim var. Ee, bazıları deklare ediliyor, öne adı atılan isimlerin bazıları bana da.
Arınç hepsi bunların magazin dedi. Biz hiçbir şey konuşmuyoruz dedi ama Ruşen Çakır'ın aklından kim?
Evet. E, şimdi mesela bugün Milliyet Gazetesi'nde yapılmış bir röportaj var. Turgut Tarhanlı mesela, Bilgi Üniversitesi'nden hukukçu, profesör. Turgut mesela ideal bir isimdir bu konuda mesela benim bildiğim. Çok iyi birisidir. Mesela Mithat Sancar aynı şekilde hukukçu ve bu konulara zaten özellikle hakikat komisyonları falan gibi konularda çok yakından takip eden, uluslararası boyutlarıyla bilen bir isimdir. Mesela bu isimler e, aynı zamanda kendilerinin, Mithat'ın da Turgut'un da e, insan hakları aktivizmi yönleri de var. Yani biz Turgut mesela Helsinki Yurttaşlar Meclisi'nde beraber çalıştığımız bir arkadaş, Tarhanlı. Ben bu işlere uğraşmam diyecek birisi değildir. E, zaten bir takım inisiyatiflerde de yer almış insanlardır. Ama bunun dışında muhakkak Kürt, kadın, e, muhafazakar kesimden insanların da olması gerekiyor. Ortada dolaşan isimlere bakarsak sadece bir sol entelektüel kulüp kuruluyormuş gibi imajlar da var. E, o tek başına yeterli değil.